Narsistlerle uğraşmanın en büyük laneti nedir biliyor musunuz? İyi insan olmanın bedelini çok ağır ödersiniz. Sürekli kendinizde hata ararsınız, kendinizi sorgularsınız, vicdan azabı çekersiniz. En kötüsü de ne? Narsistin size yaptığı şeyler yüzünden sonunda sizin özür dilemeniz beklenir. O kadar ustaca manipüle ederler ki fail ve kurban yer değiştiriyor. Bunu nasıl yapıyorlar derseniz küçük cümlelerle yapıyorlar. İşte bu videoda narsistlerin en çok kullandığı 5 tane cümleyi paylaşacağım. Bu cümlelere nasıl cevap vereceğinizi de anlatacağım. Videonun sonunda da çok bomba bir bilgi var. Bu 5 cümlenin ortak özelliğini açıklayacağım. Narsistlerin kafasının nasıl çalıştığını ve onlardan nasıl korunacağınızı bu videodan sonra çok iyi anlayacaksınız. Ben Oğuz Benlioğlu, Retorik Konuş Etkile İkna Et kitabının yazarıyım. Ayrıca bir yıl süren etkili ve ikna edici konuşma sanatında ustalaşacağınız Retorik Club'ın da kurucusuyum. Hazırsanız başlayalım. Evet, narsistlerin sevdiği ilk cümleyle, kullanmayı çok tercih ettikleri ilk cümleyle başlayalım. Bu cümleyi duyduğunuzda kafanız karışır. Acaba bu narsist olan kişi haklı mı deyip böyle kendi kendinizi sorgulamaya başlarsınız. Nedir bu ilk cümle? Bence sen bir psikoloğa görün. Bu cümleyi narsistler çok kullanır. Bu cümleyi ne zaman duyarsınız? Onunla mesela o karşınızdaki kişiyle bir sorunu konuşmaya çalışırsınız, o zaman söyler. Daha nazik ol dersiniz, birazcık daha insanca davranmasını beklersiniz, bunu talep edersiniz, o bu cümleyi söyler. Sözünü tutmasını istersiniz. Niye sözünü tutmuyorsun, sözünü tut dersiniz, o bu cümleyi söyler. Siz makul bir şey söylersiniz ama narsist hemen topu size atar, sizi problemli kişi ilan eder. Ondan sonra da ne yapar? Bir uzman edasıyla sizi bir psikoloğa yönlendirir. Böyle olunca da ne olur? Sorun artık narsistten çıkmış olur. Onunla ilgili olmaz artık. Siz kendinizi kötü hissetmeye başlarsınız. Hatta şöyle bir şey bile olabilir. Acaba gerçekten ben biraz abartıyor muyum falan diye düşünmeye başlarsınız. İşte bunun adı tam anlamıyla gaslighting'tir. Yani narsist olan kişi sizi kendinizden şüphe etmeye zorlar. Gaslighting dediğimiz konu psikolojik şiddetin en tehlikeli olanlarından. Peki sen bir psikoloğa görün, sen bir psikoloğa git diyen birine nasıl cevap vereceğiz? Ona çok net bir cevap vermeniz lazım. Şöyle bir cümle yapabilirsiniz. Ben zihinsel olarak gayet iyiyim. Sen de eğer iyiysen o zaman her şey yolunda, yolumuza bakalım diyoruz. Şimdi bu cümle yüzeysel bir cümle gibi görünebilir. Ama narsiste burada çok gizli bir mesaj var aslında. Kendi sorunlarını benim üzerime atmayı bırak, dön kendine bak diyoruz. Narsistler bu mesajınızı çok iyi anlar. Geldik narsistlerin çok sık kullandığı ikinci cümleye. Şimdiye kadar hayatta ne başardın ki diyorlar. Bu cümleyi narsistler nerede kullanıyor biliyor musunuz? Tartışmalarda çok kullanır. Niye tartışmalarda bu cümleyi çok kullanıyorlar?
Çünkü bir narsist kendini büyük göstermek için sizi küçük hissettirmek zorundadır. Narsiste şöyle dışarıdan bakarsanız kendine çok güveniyormuş gibi görünür. Ama içten içe güvensizlik yaşar. İşte kendi açığını kapatmak için başkalarını aşağı çeker. Sadece bunda kalsa da iyi. Narsist kendi açlığını başkalarının hayranlığıyla besler. Sigmund Freud'un çok ilginç bir tanımı var. Diyor ki bebekler diyor doğduklarında dünyadaki diyor en önemli şeyin kendileri olduğunu düşünürler. Bunun adı diyor birincil narsizm. Bunda bir sorun yok diyor. Saatin kaç olduğu bebekler için diyor hiç önemli değildir. Karınları acıkıyorsa ağlarlar diyor. Kendilerini merkeze koyarlar. Bunda problem yok dediğim gibi. İkincil narsizm diyor asıl problem olan. Bir insan diyor yetişkin olduğunda hala kendini dünyanın merkezinde sanıyorsa işte burada sorun başlar diyor. Narsist kendini büyük hissetmek için diğer insanları küçültmek zorundadır. Ama sizin bu oyuna gelmemeniz gerekir. Şöyle bir cümle söylediğinde şimdiye kadar hayatta ne başardın ki? Böyle birine nasıl bir cevap verebilirsiniz? Söyleyeyim mi cevabı? Ben hayatımdan memnunum. Çünkü ben kendi hayatımı yaşıyorum. Kimseye bağımlı değilim. Gayet mutluyum diyeceksiniz. Bu mesajın inanılmaz güçlü bir yanı vardır. Narsistin hayranlık bağımlılığını yüzüne çarpar, suratına çarpar. Çünkü narsistin hayatı hep birilerine bağımlı olmakla geçmiştir. O başkalarından gelen alkışlarla yaşar, övgüyle yaşar. Siz kendiniz için yaşadığınızı söylediğinizde narsist tüm kontrolünü kaybeder. Geldik şimdi narsistlerin kullandığı, sık kullandığı öyle söyleyelim, üçüncü cümleye. Sen benim başarımı kıskanıyorsun. Bu cümleyi narsistlerden ne zaman duyarsınız? Mesela dersiniz ki dürüst ol dersiniz. Ona dürüst olması gerektiğini söylersiniz. O zaman bu cümleyi söyler. Ya da sürekli kendini övüyorsun gibi bir şey söylersiniz. Çok kendini övüyordur. Siz de bunu dile getirirsiniz. Hemen bu cümleyi söyler. Sen beni kıskanıyorsun. Abartılı başarı hikayeleri anlatır kendiyle ilgili. Siz de dile getirirsiniz. Sen beni kıskanıyorsun der. Yani siz mantıklı bir şey söylersiniz. Narsist sizi kıskançlıkla suçlar. Çünkü sizi susturmak ister. Huzursuz etmek ister. Kafanızı karıştırmak ister. Hedefi bellidir narsistin. Sizi kendinizden şüphe ettirmek. Siz de içten içe şunu sorabilirsiniz kendinize. Gerçekten kıskanıyor olabilir miyim ya? Acaba yani yaptıklarını çok büyük özgüvenle anlatıyor. Ben bu yüzden mi bu kişiye sinir oluyorum? Benim acaba özgüvenim düşük, onun yüksek, ondan mı sinir oluyorum deyip kendinizden şüphelenmeye başlarsınız. İşte siz bu şüpheye düştüğünüzde narsistin oltasına takılmışsınız demektir. E peki ne yapacağız yani? Sen benim başarımı kıskanıyorsun dediğinde nasıl cevap vermemiz gerekiyor? Çok basit aslında. Ben kendi hayatıma bakıyorum.
Başkalarıyla, başkalarının hayatıyla hiç ilgilenmiyorum diyeceksiniz. Bu cevap narsistin tüm havasını söndürür. Odağın kendisi olmadığını, sizin kendi hayatınıza odaklandığınızı, çok da onun hayatıyla ilgilenmediğinizi onun yüzüne vurmuş oluyorsunuz. Ona sunmuş oluyorsunuz. O da narsistin işte ayarını bozuyor. Geldik dördüncü cümleye. Ben olmasam sen bir hiç olurdun diyorlar. Ben olmasam sen bir hiç olurdun. Bu cümle tam bir ezme cümlesi. Karşısındaki kişiyi küçümsemek istediğinde narsist bu cümleyi söyler. Bir narsistle ilişki içindeyseniz, arkadaşlık yapıyorsanız ya da iş ortamındaysanız bu cümleyi sık duyarsınız. Özellikle narsist patronlar bu lafı kullanmayı çok sever. Ben olmasam sen bir hiç olurdun der. Yine Freud'a atıf yapayım. Sigmund Freud. O diyor ki narsist kendini dünyanın merkezi sanır. Ve merkezde kalabilmek için başkalarının önemsiz ilan edilmesi gerekir diyor. Çünkü başkaları güçlü olursa narsistin kurduğu sahte taht sallanmaya başlar diyor. Sağlıklı bir insan güçlü karakterli diğer insanlarla eşit seviyede iletişim kurmaktan rahatsız olmaz. Ama narsist olan kişi hep kendini üstün hissetmek zorundadır. Hep yukarıda olmak zorundadır. Ve işin en tehlikeli yanı ne biliyor musunuz? Bazen narsist gerçekten haklıymış gibi görünür. Çünkü insan bazen kendine güven duymaz, kendini aşağıda gibi hisseder. İşte narsistler buraları kollarlar ve bu tip durumlarda devreye girip sizi avuçlarının içine alırlar. Peki bu cümleye nasıl bir cevap vereceğiz? Buna da basit bir cevabımız var. Ben senden önce de vardım, senden sonra da olurum, merak etme deyip bırakacağız. Bu cevap narsiste mükemmel bir cevaptır. Sen benim hayatımın merkezinde değilsin. Ben sana bağımlı değilim diyoruz. Bir narsiste bağımlı olmamak narsistin en büyük korkusudur. Geldik narsistlerin sık kullandığı 5. cümleye. Ondan sonra da bütün bu 5 cümlenin ortak noktasını vereceğim. 5. cümlemiz şu. Her şeye rağmen senin yanında olmaktan memnunum. Şimdi kulağa biraz iltifat gibi geliyor, biraz hoş gibi geliyor. Ama altında ne var aslında? Yani sizinle vakit geçiriyor, sizin hayatınızda tutunuyor, sizin hayatınızda büyük fedakarlıklar yapıyormuş gibi duruyor ama bundan mutluyum diyor. Gerçekte olan nedir biliyor musunuz? Narsist tüm ilişkilerini kendi çıkarı için kurar. Egosunu tatmin ediyorsanız sizinle var olur. Ona maddi destekte bulunuyorsanız kalır yanınızda. Manevi bir faydanız dokunuyorsa vardır. Sosyal çevrenizi narsiste veriyorsanız narsist sizinle ilgilenir. Ama bunları açıkça söylemez. Size minnet duyduğunu göstermez. Aksine size sanki bir fedakarlık yapıyormuş gibi durur. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bazen gerçekten de kendimizi yetersiz hissedebiliriz. Çünkü hepimizin en derinlerinde bir yerde Küçük de olsa eksiklik hissi vardır. Bende de var, sizde de var. Her insanda vardır bu. İşte narsist bu duyguyu kullanır. Bu küçük eksiklik hissini kullanır. Peki bu cümleye ne diyeceğiz? Her şeye rağmen sana yardımcı olmaktan memnunum dedi. Bu cümlesine nasıl cevap verebiliriz? Yine basit bir cevabım var. Birbirimizin açıklarını kapatmak çok değerli. Ben de sana yardımcı olmaktan memnunum diyeceğiz, bırakacağız. Bu cevap aslında ne biliyor musunuz? Narsistin söylediğini ona geri yansıtmak ve verdiği mesaj ne? Bana söylediklerin aslında senin kendin hakkında düşündüklerin sevgili narsist. Ve inanın bana, verdiğiniz mesajı narsistler çok iyi anlar. Narsistlerin kullandığı bu 5 cümle aslında hep aynı amaca hizmet eder. Sizi kendinizden şüphe ettirmek, sizi küçük hissettirmek, üçüncüde ne var? Onun üstünlüğünü kabul etmenizi sağlamak. Oyunun kuralları bu şekilde işliyor. Artık oyunun kurallarını biliyorsunuz. Şimdi burada bir şey daha var. Bütün bu narsist cümlelerinin ortak bir noktası var. Ortak bir nokta. Bu narsistlerin kullandığı 5 cümle var ya, bu cümlelerin aslında sizinle hiçbir alakası yoktur. Bakın size söyleniyor ama sizinle bir alakası yok. Narsist hep kendi hakkında konuşur ve bunu size yansıtır. Bakın tek tek bakalım. Bir psikoloğa görünmen lazım. Aslında kendisinin terapiye ihtiyacı olduğunu ifade ediyordur. Ama bunu asla kabul etmez. Şimdiye kadar hayatta ne başardın? Gerçekte olan nedir biliyor musunuz? Narsistin kendini başarısız görmesidir. Üçüncü cümlemiz neydi? Sen benim başarımı kıskanıyorsun. Aslında narsist başkalarının başarısını kıskanan kişidir. Yani kıskanan kendisidir. Ben olmasam sen hiç olurdun. Aslında siz olmasanız o narsist hiç olacak. Son cümlemiz neydi? Her şeye rağmen senin yanında olmaktan memnunum diyordu, değil mi? Aslında narsist kendini yetersiz görüyor ve birilerinin ona tahammül etmesinden içten içe minnettarlık duyuyor. İçten içe mutluluk duyuyor. Tüm bunlara ne deniyor? Ayna prensibi deniyor. Bir narsist size ne söylüyorsa aslında kendiyle ilgili bir şeyler anlatıyordur. Sizinle ilgili bir şey söylemiyordur. Kendi iç dünyasıyla savaşıyordur. Ama sizi de o savaşın içerisine çekmeye çalışıyordur. Artık oyunu çözdüğünüze göre bu tuzağa düşmemeniz gerekiyor. Düşmeyeceğinizi en azından iyi, iyi düşüneyim, düşmeyeceğinizi düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi ne yapmanız lazım? 1. Kendinizi suçlamayı bırakın. Sorun sizde değil, narsistin kendisindedir. Narsistin zihnindedir. 2. Onunla çok fazla temas kurmayın. Temastan kaçının. Ne kadar az görüşürseniz, ne kadar az böyle sohbete, ağız dalaşına girerseniz o kadar rahat, o kadar güzel nefes alırsınız. 3. Size gerçekten iyi gelen insanlarla birlikte olun.
Onlarla vakit geçirin. Özgüveninizi arttıran, size ilham olan, size ilham veren insanları hayatınıza alın. Narsistlerin oyunları sizi yıpratmasın. Kendinizi güçlü hissetmek, sınırlarınızı net koymak ve manipülasyonlardan etkilenmemek. Bunlar önemli konular. Bunları istiyorsanız o zaman size bizim programımızda tavsiye edeyim burada. Özgüvenini yeniden inşa et. 10 tane güçlü video, 30 tane uygulama, ömür boyu istediğiniz yerde istediğiniz kadar kullanabileceğiniz bir program. Aslında bu programın özelliği şu: 10 günlük bir özgüven kampına giriyorsunuz. Her güne bir video, 30 tane de uygulama, istediğiniz zaman yeniden kullanabilirsiniz. Özgüveni sağlam ve güçlü olan insanlar manipüle edilmez. Bu hep aklınızda olsun. O yüzden üzerine çalışmanız gereken yer özgüveninizdir. Programla ilgili detayları da videonun altına link olarak bırakırım. Evet, bugün narsistlerin en sık kullandığı 5 cümle ve bunlara karşı en iyi cevapları konuştuk. Videoyu çevrenizdeki insanlarla da paylaşın, ihtiyacı olabilecek insanlarla. Çünkü çevrenizdeki insanların da bu oyunu bilmesi gerekiyor. Arkadaşlarınızın, kardeşinizin, partnerinizin, hatta iş arkadaşlarınızın narsistlere nasıl davranacaklarını bilmesi gerekiyor. Hazırlıklı olması gerekiyor. Her birimiz için geçerli. Şimdi size bir soru sorayım, öyle kapatalım videoyu. Narsist olduğunu düşündüğünüz bir insandan en çok hangi cümleyi duyuyorsunuz ve ona nasıl cevap veriyorsunuz ya da öylece sessiz mi kalıyorsunuz? Yorumlarda en ilginç hikayeleri birlikte konuşalım. Yakında görüşmek dileğiyle, sevgiyle ve retorikle kalın.